Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. El Hidaye dersine devam. Ve kezalike sariku minel mağnemi. Ganimet yerinden sen bir şeyler çalarsan elin kesilmez. لِأَنَّ لَهُ ف۪يهِ نَصِيبًا مَثُورٌ عَنْ عَلِي der'en ve ta'lilen. Der'en lil hudud, ta'lil demek fihi nasip dedi ya, ta'lil bu. İllet budur. Vel hirzu alen nev'ayn. Asas ders oradadır. Vel hirzu alen nev'ayn. Hirz demek sandık, para için sandık. İnek için ahır. Hirzun li ma'nen fihi kel buyuti ve dur. Evde kalıyor. Hirzun bil hafız, bekçi. Kâlel abdu zayıf hirz la budde minhu. Li'ennel istisrar la yetehakkak dunehu. Hirzsız istisrar olmaz. İstisrar gizli çalma. Para sandıkta olmasa istisrar olmaz ki. Adam parayı meydandan almış. El kesilmez. İstisrar. Gizli. Ve huve sümme huve kad yekunu bil mekan. Mekanul muaddu lil ihrazil emti'a kedduri vel buyuti vel sunduki vel hanut. Sunduk diyelim. Hanut evler, dükkanlar. Adam dükkana girmiş, altın çalmış. Bu hırslıdır. Ve kad yekun bil hafız kemen celese fit tariqi fil mescidi indehu meta'uhu fe muhraz bih. Adam yolun üzerine oturuyor, eşyası oldu. Kendisi hafızdır eşyasına. Birisi gelmiş gizli çalmışsa hırsızlık. Ama adam gitmiş başka bir eşya meydandaysa bu hırs değil. Alırsa el kesilmez. Fakat kata Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men seraka rıdâ'e Safvan min tahti re'si. Bak Safvan böyle yatıyordu, rıdasını, kürkünü buraya koymuştu. Birisi çaldı, Allah Resulü'nün elini kesti. Ve huve naimu fil mescid. Ve fil mahrazi bil mekan la yu'teberul ihrazu bil hafız. Hafıza ihtiyacı yok. Mesela sandıktadır para. Bekçi olması şart yok ki. Zaten sandık mihrazdır. Ve huve sahih li'ennehu mahrizun bidunihi. Ve huvel beyttir. Ve in lem yekun lehu bab. Beytin babı da olmasa, o odanın kapısı da olmasa yine girememe hakkıdır. Ev kâne ve huve meftuh hatta yuktur sâre minhu.
Yani bina var ya o ev ya li kasıl ihraz içindir. İlla nevla yecibil kata illa bil ihraci minhu. Bir şey çıkartıyor. Li kıyamı yedi kablehu. Yani hele kıyamül yed var. Çıkarttı müddetçe sonra eli kesilir ha. Odaya girer, hetkül ihraz olur. Hetkül ihraz ihraçla olur. O eşyayı odadan çıkartmadan eli kesilmez. Çünkü kapı açıktır. Bihilafil mahraz bil hafız haysu yecibul kat'u fihi. Ha, adam orada parası yanında, kendisi hafızdır. Parayı alır almaz eli kesilir. Bak biraz el evde ile değil. Sandıktan, evden çıkartmadığı müddetçe eli kesilmez. Li zevali yedil malik mecadil ahız. Çünkü elinde hemen ahız. Biraz evvel et, mesela evin içindeki olanlar hele onun eli altındadır. Evden çıkmamış. Sen hırsızı odada yakalarsan kesilmez. Çıkartmamış ki. Çıkartması lazım. Ama o tek tarafta adam sen bekçiysen senin paranı alır almaz kesilir. Çünkü artık elinden çıkıyor o anda. Fetetimus sarika, hırsızlık biter. Tamam olur. Ve la farka ben yekun hafız mustaykizen ev naimen vel meta tahte ve inde ve sahih fark etmez. Ben bile yatıyordum, eşyam param buradaydı. Fark etmez. İster gözün açık, ister yat. İster para altında, kafan altında da olsun fark etmez. لأنه يعد النائم عنه حافظا له في العادة. يعد النائم عند متاع حافظ له. Adam burada yatarken demek hafızdır. Eşyanın yanında yatıyor, keçilerin yanında yatıyor. Adam çobandır. Dağda keçileri otlatıyor, orada yatıyor. Çoban. Uykuda da olsa çalarsan elin kesilir. Ala hâzâ lâ yedmel mûda'u vel müsta'ir bimisli lene leyse bittadî'e. Muda' yanına emanet bırakılmış. Bu damın olmaz. Sen benim yanında bir şey koyduğunda da birisi çalarsa ben damın değilim. Ben taaddi yapmadım ki. Çünkü ben bekçilik yapıyordum. Ben taaddi, bu emanettir. Benim yanında bir şey bıraksan ben mudaam, sen mudi'sin. Eşeği birisi götürdüğü anda benim suçum yok ki.
Bihilâ ma ahtarehu fil fetava. Başka fetvalar da varmış. Kale imam diyor men seraka şey'en min hirzin ev min gayri hirz sahibu indehu yahfazu qata'. Ev eşyanın sahibi oradaysa işte sandıkta o sandıkta para oradaysa bu evi var, sahibi var. Haris var, hafız var. لأنه سرق مالا محرزا بأحد الحرزين. Ahadil hirzeyn mekan, sanil hizr hafız var. Bak hem mekanı hem hafızı var. Ahadil hirzeyn birisi var burada. Mekan ya da para sandık ya da hafız kendisi bekçi. Ve la katta ala men seraka malen min hammam. Burada bitirelim. Adam hammamdan mal çalmışsa, hammam var ya. Ev min beytin özile linnas duhulu fi. Genel herkes oturuyor, cami. Ha burasında birisi bir şey çalarsa günahkar olur. Eli kesilmez. Çünkü beytül umumdur. Li vücudil izni adeten ve hakikaten fi'd duhul. Fehtellel hirs. Hirs burada bozuluyor. Yedhulu fi zal havani tüccari vel hanat. Genel toplantı yeri, tüccar odaları. İlla ize seraka minal leylen. Gece gelse oraya basarsa götürse. Lenne bünyet li ihrazil emval ve innemel iznu yahtasu bin nehara bağlıdır. Yarın inşallah o tek tarafı okumaya gayret edelim. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.